Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Survival Evolved'un modlu serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Döndük dolaştık buraya mı geldik diye soranları duyar gibiyim. Abi bir anket yaptım. An itibariyle iki bin kişi oy vermiş. iki bin kişi. Soru şu sadece. Büyük soru. Meraktan soruyorum. İki seçenek sundum. Ark Survival Evolved, Ark Survival Ascended. iki bin kişinin yüzde sekseni Evolved der mi ya? Öbürü benim bilgisayarımı kanırtıyor. Yırtınıyorum. Tonla crash yiyorum anasını satayım. Video çekeceğim diye. Yani yüzde seksen hala eskisini seviyormuş. Olur abi. Olur. Neden olmasın? Araştırmaya daldım. Giriştim. Neler var yeni diye. Çok sağlam bir harita yapıyorlar. Belli ki daha tamamlanmasına var. Ama bir göz atalım. Pugnacia moduyla birlikte. Pugnacia iki küsür üç seneye yakın, iki buçuk sene olmuş oynamayalı. Ee, birkaç bölüm bakacağız. Sıkıntı varsa haritada haritayı değiştiririz ama mod listesi aynı kalır. Oradan devam ederiz. Bilindik haritalardan bir şeye gideriz ki yorumlarda yazabilirsiniz. Beğeni miktarına göre bu arada bu ne kadar gidecek, ne olacak, ne bitecek bakacağız. Hani yeni oyuna geçtik sonra tekrar U dönüşü yaptık falan gibi bir durum oluyor. Neyse, sağlık olsun. Harita. TaeniaStella. TaeniaStella. Değişik bir harita ismi. Ama haritanın kısa bir hikayesi var. Türkçe'ye çevirdim. Keşfedilmemiş Ark Stella diyelim kısacası. Ark Stella. Asalak göktaşı Rizeria'nın erozyonun sonucu mutasyona uğrayan asalak göktaşı Rizeria'nın arka doğru aşınması dünya yüzeyinin cildi şekil, e, yüzeyinin ciddi şekilde bozulmasına neden oldu. Dış bükey kısım eriyip kristalleşerek kristalleri bir dağ sırası oluştururken iç bükey kısım arkın yeraltı yüzeyinin derinliklerine batıyor. Yeraltı boşlukları ve ışıklı ekosistemler darbenin etkisiyle yükselip açığa çıktı ve daha sonra benzersiz ekosistemler oluşturarak e, mutasyona uğradı. Böyle de bir açıklaması var. Haritanın ortasında dev gibi bir top var. Çok fazla yaklaşamıyorsun, çok fazla yükselemiyorsun. Bayağı e, mutasyon sonucu senin şeyin e, elindekinin adı neydi ya, unuttum yine. Anladınız o. Zavazingo implant, implantin e, zarar görüyor. Sen zarar görüyorsun, ölüyorsun. Yani belli bir alanına kadar yaklaşabiliyorsun. Altından doğru içine sızınabiliyor. Altındaki çünkü yaratıklar, yeni yaratıklar var. Haritanın kendi yaratıkları da var. Çok ilginç yaratıklar var. Oradan mutasyon uğramış, değişmişler falan filan. Normal yaratıkların da mutasyonlu versiyonu var. Hani Z X falan vardı ya, onun gibi düşünün. Onlar buradaki zehirlerden az zehirleniyor falan gibi.
Harita bayağı büyük. Şöyle ufak bir göz attım. İlginç harita. Şu anlık bunları koydum. Ee, mod serisi. Pugnacia, Ultra Stacks, Structure Plus, Creature Find. Şunu da aradan çıkartalım. Hazır buradayken. Başta biraz fazla konuştum. Olmadı ileri atlarsınız. Şunu da aradan çıkartalım. Çünkü mo <laughs> modu yapan adamlar bile isyan etmiş. Yani dur bakayım. Bunu ekrana veremiyorum şu anda. <laughs> Ya çok iyi ya. Allah'ım ya Rabbim. Mod yapımcılarının <laughs> baştaki isyanı. Eğer single player oynuyorsanız dikkatli okuyun açıklamayı diyor. Bundan sonra bütün yaratık bulamıyorum yazılarını sileceğim diyor herif. İsyan etmiş. Attention diye de büyük büyük yazmış. Tek kişilik oynuyorsanız başlangıca şunu ekliyorsun abi. Oyunun başlangıcına. Bu ne demek? Ne demek? Şuradan özelliklere tıkladığın zaman başlangıç bu. Şu. Ee, şunu da zamanında eklemiştim. Çok bir halta yaradığından değil ya. Şunu ekliyorsunuz abi. Modun kendi sayfasına girin, zaten kopyala yapıştır yaparsınız. Prevent <clears throat> Hibernation. Yani uykuya dalmayı engelle. Normalde Ark'ın e, optimizasyonunu sağlamlaştırmak için yaptığı bir şey bu. Gitmediğiniz bölgelere uykuya daldırıyor ki hani daha performansı çalışsın diye. Bunu yapınca evet makineyi bir tık daha zorlar. Modu kullanmak istiyorsan yapacak başka bir şey yok. Ekstra çok ıvır zıvır ayar yapmadım. Bir önceki ayarla aynı on x. Bir girelim, bir başlayalım. Hayırlısı. Ee, tekrardan şunu da hatırlatayım. YouTube videoları önermesini çoğaltmak için yirmi küsur dakikalarda tutmak zorundayım. Yani bunu çok uzun zaman önce bana yap yap dediler. Ben sallamadım. Sonuç ortada. Yani gitgide öneriler azaldı. Allah'tan <laughs> kanalı takip eden kanala girip bakıyor da öyle izliyorlar. Çoğunluğu öyle oldu. Eskiden izlemelerin yüzde seksen küsuru falan önerilenlerdendi. Şimdi yarısından aşağı indi. Önermiyor abi. Yani çünkü YouTube genele bakıyor. Kısa videolar tıkır tıkır on dakikalık videolar en fazla izliyor. on küsur dakikalık en fazla onları öneriyor. Yani on küsur dakikalık video çek, çok daha seri izlenirsin. yirmi küsur dakika oyun kanalları için bence en uygunu. Şu anlık araştırdığım kadarıyla, yani ben de çok aman aman işi bildiğimden değil ya. Ama şu anda öyle gözüküyor. yirmi küsur dakikalarda tutmaya çalışacağım belli bir süre. E artık bakacağız inşallah. <laughs> Şey olur. Videoları da beğenirseniz daha fazla kişiye tabii önerilir. O da bariz. Ama onu da benim yapabileceğim çok bir şey yok. En fazla videolarda öyle sonunda söylüyorum. Ama benim yapabileceğim şey yirmi küsur dakika yapmak video. Neyse bir dalalım, bir bakalım neler var burada. Değişik ten renkleri de var anlaşılan burada. Ha, Pugnicia'nın vardı zaten. Doğru. Oy, ben bakmıştım. Trabzon'da Devil mı ne yapmış? <laughs> Ee, yok, bu sefer biraz daha farklı yapalım. Ne yapalım?
Moruk. Tamam olsun moruk ya. Fark etmez. Very easy, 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 easy. Nereden başlayacağım hakkında en ufak fikrim yok. İsim ne lan? Boom. <laughs> Boom. Ee, olabilir aslında da yok neyse. Şöyle normal isim. Yeni karakter. Al işte standart karakterde kalsın ya. Beni kim görecek? Değil mi? İlk standart olsun. Sesi biraz fazla kısık gibi geldi. Ha yok. Oğlum neyin yanında başladık lan? Kafayı kaldır. Kafayı kaldır. Aha merhaba. Tada. Merhaba. Kendine gelmesi birkaç dakika sürebilir. Harita şu an açık değil tabi. Haritanın ortasında dev gibi bir top. Onu da gösteremiyorum şu anda. Dev gibi bir top var. Ee, göstermeye çalışırım. Harita tatlı harita. Tabi haliyle bu çok daha akıcı. Yani e, bazı yerlerde yine sonuçta daha gitmemiş harita. Artı bilmem kaç tane mod. F P S altmışın üzerinde düzenli kalmaz. Ara ara şey olur ama altmışa yakında veririm. Öbüründe otuzu zor veriyoruz. E bizi burada başlattım. Burada ağaç var, yukarıda var. Şey yok. Taş yok. Taşları alamıyorum. Ha varmış. Saldırmıyor dedim bu dallama. Ulan bir çantayı aç başta be. Balta kazma başta verdi. Bunu buna yerleştirebiliyor muydun? Yok. Zaten ismi mi farklı bunun? Aha. Gel salla bunları. Şunları veriyor. Bu ne oldu? O çizgi filmi çıkacaktı bu arada. O işe ne oldu? Aha, merhaba canım. Eee Press Q'du close. <laughs> Ya Allah canını almıyor. Buradan bir şey öğreniyor muyduk ya? Abi ben unutuyorum ya. Millet benim videoları izleyerek benden daha <laughs> biliyor yani. Ben unut, unutuyorum, hatırlamıyorum. Yani bayağı da oldu oynamayalı. Hemen kendime yeni bir arkadaş alabilirim ha. E, leveller de fena durmuyor. dört yüz level falan olduğuna göre. Onun için mantar lazım. Mantar. Bilmiyorum buralarda var mı? Neredeyiz? Oğlum çok da merkezin altına... Merkeze doğru gitmiyorum ki. Ee, ama çok da sıkıntılı yerlere gitmeyeyim ya. Allah'ım. Taba basarak gama yazabiliyorum ya. Öbüründe en uyuz noktalardan bir tanesi escape basın bir şeyler yapıyorsun. Bunlara dokunabiliyor muyuz? Mantar veriyor mu? Yok. Ot bu. İyi, ipek de veriyor. Benim mantar verse o kuçuyu alırdım ya. Bulduk.
Sanki burada kafam güzel olacakmış gibi. Şunlarla alınır mı? Aha! Mantar. O herif ne yiyordu hatırlamıyorum ki ya. Hangisini yiyordu o çocuk? yüz puanlık aile sorusu, bir dakika. İlkinde tutturabileceğim mi? Sulu mantar. Kaç tane? Kaç? Kaç? kırk altı oldu. Olur. Kaç tane sen? üç yüz seksen. Ya tip, tipe sıfata bak. Şey güzeldi ama Allah için. Escape'e basıp durdurup S S alıyorsun ya. Yani o, o efsane bir şey. Allah için yani. Doğruya doğru. O bayağı güzeldi. Ve bam. Kuçu kuçu. Tamamdır. Siftah bundan. Oğlum ben de uzaylı gibiyim zaten ya. Çok takılma tabii. Götümüze don mon bir şey yapaydık ki. Ayıptır. Tamam gibi gibiyim aslında ama yine de mızrağı da yapayım da şuradan Dodo'yu öldürebilirim. <laughs> Ondan emin değilim ya. Dodo'yu tokatlasam fena olmazdı. Ulan şimdi kaç health olduğunu görebilsem hiç fena olmazdı ya. Oğlum bana saldıracak mı lan bu? Oğlum dağıtır yani. Yok, dağıtamayabilir. Çok abartmaya gerek yok. Çabuk öldü. Ee, mızrak yaptım. Dört tane yay yaptım. Balta kazmayı kendisi verdi. Bununla birlikte eldivenimi, botumu da halledeyim. En azından işte küçük de olsa bir koruma olsun. Herhangi bir starter şeyi göremedim ben. Ama Pugnacia'nın tabii şeyleri var. Bunlar ayrı. Şimdi başta bir bir gökyüzünü adam gibi göreyim ya. Bu nedir ya? Nereye kadar çıkıyor bu? Ee, hangi taraftan çıktı? Şurası sanki daha denize gidiyor. Orada hayatta kalma şansım biraz daha yüksek olabilir. Zaten şunlar ne? Normal taş. Abi şuraya bakar mısın? Nereye gidiyor? Yapmışlar yapmışlar. Bayağı bir şeyler yapmışlar haritaya yani. Dediğim gibi havadan biraz baktım. Ee, kontrol etme amaçlı. Dünya kadar şey var. Ama suda da bir şey. Aha inci. Su. Oha, elektrik balığı var lan orada. Selamünaleyküm. Var ya hayatım boyunca herhalde ilk ölümü... Aha. Ağzımı açmadım lan daha. Hayatım boyunca herhalde ilk ölümü hiçbir zaman elektrik balığından yaşamadım. Bilmiyorum kaçınız yaşadı. Oğlum alfa mı lan o? Burada siftah yapabilirim. İşte ilk ölüm elektrik balığıyla. Yok artık yani. Ee, daha farklı bir plana ihtiyacımız olabilir. Abi kerkenezler var. Spinolar mı var? En az üç tane kerkenez gördüm orada. Bir tane de spino gördüm. Herif bana mı geliyor? Şuradan bir kontrol etme şansım var mı benim onu? Güzel çıkıyoruz lan.
Merhaba. Oo merhaba. Öldük. Gel, gel, tamam. Sip, spin öyle siftah olur ya. Helal hoş olsun. Spin, spin öyle siftah. Oğlum çok hızlı yüzmüyor mu? Yani ben de yüzüyorum da. Ben götüm götüm kaçıyorum abi şuradan. İşte nereye kaçıyorsun? Güvende miyiz lan? Benim ağzımın ortasına vurma. Anormal. Ya bana da anormal diyorlar. Boş ver. Normal olmak kötü bir şey değil. Normal olmaktan iyidir. Bunlar saldırır mı? Hiçbir fikrim yok. Ama bunları böyle trike olarak görmeyin. Bunlar farklı şeyler. Bunlar <laughs> hangisi ne yapar bilmiyorum. O farklı bir glowbug. Normal bir glowbug değil o. Belki de bir yere park edip hemen küçük bir yer yapsam mı kendime ya? Hani patlıcanın falan belki ıvırınızı... Tatlı yer lan aslında burası. Değil mi? Manzarası güzel. Tabii yol üstü de kim gelecek buraya ya? Bayağıdır şu kapıyı kullanmıyordum ya. Ee, bir daha ne zaman, ne zaman kullanacağız diye. Hah, bugüne kısmetmiş. Yukarıdan bam bam sesler geliyor. Aldırış etmemeye çalışıyorum ama buradan da sesler geliyor. Ama bir sıkıntı olabilir yani. O da ayrı bir konu. Küçücük bir kulübe ya. Ee, ya şeyi falan koyayım en azından ya. Yalnız bu arada kapı ha, kapıyı yaptım değil mi? Tabii ki de yaptım. Otomatik olmasın abi. Ulan bir an hepsini Türkçe görünce acayibime gitti. Vallahi billahi. Ve şuraya bir depo koyayım. En azından öldüğüm zaman ki öleceğiz haliyle. Ee, tamamen mındar olmasın ya her şey. Bir yatağımız olsun burada. Hatta ve hatta şey olabilir. Aa. Person onu koymadım değil mi? Üh. Dinoscope Flipper kostümü odaymış. Graveyard koyarım. Koy Yalan oluruz abi. Koyarım ben onu büyük ihtimalle. Onu unuttum ben. Doğru. Oyunu tamamen silmiştim. Hepsini baştan şey ettirdim. Unutmuşum. Tamam işte kulübem kulübem güzel kulübem. Neden olmasın? Bu arkadaşın içine ben yemek koydum mu ya? Sen de buranın koruyucu kuçususun kanki. Ee, şu mantarlar, şu kafayı mı güzel yapıyordu galiba. Fark etmez. İstiyorsan onu da ye. Kafana göre takıl. Neden olmasın? Oğlum. Bu onun sesi değil. Yukarıda bir şey var ama.
Emin değilim. Hayırlısı ya. Emin başımıza yıkabilirler. Olur öyle. Şimdi bizi güçlendirebilecek, başlangıçta kullanabileceğimiz... Ha, Corpse Receiver var lan bunda da. Receive your player dead body and remove your corpse. Güzel. yüz metal, yüz çimento biraz pahalı olabilir başlangıç için. Mind Wipe Tonic'i var bunun. Suicide. <laughs> Buna bir tane yapsak mı? Mid spoiler. <laughs> Hey, de, o da yok. Şu an gerek yok. Upgrade station'ımız zaten var. Şöyle Pugnacia diyelim. Fog Remover. Pugnacia Spy Glasses. Bu ne diyorsun? Oha! Statlarını falan görmeniz... Böyle bir şey var mıydı ya? Level six before... Yani tame'lemeden önce görmeni sağlıyor statlarını falan. Cinsiyetini de diyor. Zaten görmüyor mu? Pugnacia Slingshot. Öldürmek yerine patlatmak için daha uygun cefa. Ne farkı var bilmiyorum. Metal istiyor. Yani illaki metale kadar yürüyeceğiz ya. Pugnaca'nın raftı. Hmm. Resizable and amazing. Faster and more agile than normal. Ama yine saldırıya uğruyorsun yani. Okunu direkt çürük et, narko meyvesi. Olur, olur. Da, da, da gerisine var, hayırlısı. O zaman normal biz bir metalimizi bulalım. Hiç buldun mu metal? on sekiz tane. E tamam o zaman ben şey yapayım ya. Oğlum hayvan statlarına ben bakmamıştım. Daha statına dokunmadım. dört bin altı var bu camışın. Oy oy. Ha bak yüzde kaç tane verdi yazıyor. Oğlum bu adam döver ha. Binemiyoruz değil mi lan buna? Yok. Ya tipini yedim. Kapıda da tam yanına geldi bak. E, sıfırdaki mantarı vereyim dedim ona. Aldım. La çok tatlısın be. E, neyse kurdum forge'ları. Kamp ateşi. Yemek pişiyor. Burada ilk beş demir gelmek üzere. beşinci demirle birlikte simiti yapacağız. Gel bakalım. Oradan da artık devamına bakacağız. Ah, denet. Ah. <laughs> Olmadı. Ee, tamam üstünü boşalt. Bunların hepsinin ihtiyacı yok ama olsun. Kanki sen... Ya aslında seni... Neyse. Sen burayı koru. Geliyorum ben. Şuradan... Yemekte daha bir şey pişmedi ama. Olsun, pişe dursun. Ha bu arada nereye çıktım? Şu yandan doğru. Normalde şu aşağıda kuracaktım da. Dedim biraz daha hani ayak altında olmasın. Düzgün bir yerde olsun.
Şimdi benim dövebileceğim Dodo. Allah'ım kaşınmanın bu kadarı. Boş vermese miydik onu ya? Namussuz beni suyun içinde de yer değil mi? Aa bir dakika. Bunu ben... Gel lan böyle. Gel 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 gel. Sen salaksın. Sen trike'lara da vurursun falan değil mi? Ya sen oğlum. Oldu mu lan? Boğulmadı, boğulmadı, boğulmadı. Ama boğulacak o mal ha. Ne yapıyorsun abi tam olarak? Suyun altında vur... üç yüz kırk da var. Suyun altında vurabiliyor muydu bu? Emin değilim. Ama büyük ihtimalle çıkıp tek atacak bize. Allah'ım yok bir şey. Abi gelsene ya. Geliyor geliyor. Ben suyun altına batmayayım. Gel abi. Suyun altına batmadığım sürece problem olmaz. Diyecektim. Ona gidiyor. Evet, atak veremiyor. Suyun altında ya. Gördü beni. Güzel. Üşüyorum artık, hadi gel ya. Şuradan da görürse beni. Evet. Umal bunlara saldırır. Bunlar bunun ağzını burnunu dağıtır. Ben de derisine çömerim. Orada et alacak kimse yok. Lan izleyek mi? Vurun ağzına burnuna. Vurun. Aa, salak şeye dalıyor orada. Şu an sistem tabii pek bir şey görmüyorsunuz siz ama. Oğlum ister misin Raptor hepsini yese sonra ya. Seni adi pislik. Deme ya. Adam yedi gözümün önünde Raptor'u. Baya baya yedi. Geçmiş olsun. Öyle de göt olunur. Ah. Ben demir yapmaya bakayım abi. Demir mızrak şu aşağıdaki dallamaları öldüreyim. Nereye yapıyorum? Simiti yapamadım ki ben. Mal. Simiti yapamadığım için zaten uğraşıyorum burada. Su altında odun. Şunlar odun ha. Ulan bir dakika, lifte topluyor musun burada? Yak. Lif yok. Ama oradaki odunlar toplanabiliyor. O ilginç. Bunlar ne lan? Taş. Bu süzülmesi diğer taraftan yani şu gezegende şaşırdığın şey o mu? Oğlum o kerkenezlerden bir tanesi alfa. Diplo suyun içinde takılıyor yüzü. Ee, Benim başka plana ihtiyacım var. Very easy sözde burası. Bu very easy yani. Nasıl very easy abi? Böyle very easy mi olur Allah'ını seversen ya. Abi alfa olan kerkenez değil, orada başka bir şey var. En ufak fikrim yok. Bu haritanın özel kendine has giga gibi bir şeyi var. Reklamında vardı o. Alfasını kesip içinden eğeri veya eğerin resmini mi ne alıyorsun galiba? O şekilde adamı temledikten sonra binebiliyorsun. Onsuz da temleyebiliyorsun yanlış anlamadıysam. Tam Titan gibi değil. İlla eğer gerekmiyor ama binmek istiyorsan alfasını kesmen gerekiyor. O şekilde koymuşlar. Oğlum bu ne o ya? Top gibi bir şey ama alfamsı bir şey. Abi mekana geri döndüm. Üzerimdekileri bıraktım. on tane mızrak yaptım. Üst tarafı deneyeceğim ya. Üst taraf derken şuradan da böyle bir yol gidiyor gibi. Ufak bir baktım buraya da. Muhtemelen fazla hayatta kalamayacağım. Yukarıda bir şeyler dolanıyor ama ne dolanıyor bilmiyorum ki. Burası nereye gidiyor? Oy. Yok mu düzgün bir iniş? Valla geri dönüşünde aslında suya at... Bir dakika lan. Burası bizim su değil ki. Kesinlikle değil. Orada karno var. Ya inceldiği yerden kopsun ya, yürü. Acımadı ki, acımadı ki. Gittiği yere kadar. Aha. Merhaba. Yüz de var. Kankisi de var. Tabi bu derileri eve götürmesi var bir de. Götürürüz herhalde ya. Kanki nerede? Aa burada. Merhaba kankisi. Manitusu. Erkek arkadaşı. Neyse işte. on tane var yani. on. onunu da kırmazsın herhalde değil mi? Fizikselde yüzde iki yüz yapmışız. doksanda bundan. Var mı da? Aslında şu an bolaya artık kayabilirim. Deri olduğuna göre. Heh. Odun lif. Hemen şuradan halledivereyim. Aha bunu da gösterebiliyorum. Şükür. altı tane bola yaptım bu arada. Haritanın merkezi bak. Şu an haritada tam merkeze bakıyoruz. Merkez de dev gibi. O arkadaş işte sözde hiç kullanılmamış bu ark. Bakteri e, dolu bir şey düşüyor buraya. Meteor işte. Arkı zehirliyor. Hiç dokunulmamış. Ondan. Hiç kullanılmamış. Öyle bir yere geldik. Abi benim o mekana nasıl giderim ki buradan ya? Oradan atladık bir kere. Vallahi yalan yok, şuradan var ya bir tane rampa yapasım var ha. Şurası ya.
Ama bura oraya bağlı değil. Aşağıdaki karno sanki alfa biraz iri geldi bana çünkü. Ama burası bizim mekan değil mi ya? Evet abi. Şurası benim ev. E o ibnenin ne işi var orada? Kaçabilir miyiz acaba yanından? Suya çeksek oradan pıt diye git. Cesedimden deriyi alması var tabii. Şuradan atlayabiliyor muyum ben suya? Atlarım. O alfa ya. Galiba. Merak ettim bir de. Dışa düşer miyim şuradan? Yok. Hoppa! Easy easy, sıkıntı yok. Yok, alfa değil sanki ya. Fark eder mi anasını satayım? Gelip ağzımı vuracak da. Raptor'un intikamını almış. Şuraya bir çıkamadın ha. O hıyarı şeye çeksem, buraya çeksem, üstten atlayıp koşarak gidebilirim. Benim kadar hızlı hareket edebileceğini sanmıyorum. Bir dakika lan, neredeydi onun çıkışı? Ha şurası. Oğlum burası bizim orası değil galiba ya. Şuradan bir çıkış vardı çünkü. Aman be. Size bir şey diyeyim mi? Su çekilmiş. Su çekilmiş abi. Su hareket ediyor. Yüzde yüz eminim. Bu su, bak şu karşıya var ya, direkt yüzerek çıkmıştım. Buraya su çekilmiş. Allah canını almaya. Evet abi, burası daha derindi. Hakkınızı helal edin o zaman ahali. Ben koşuyorum. Of! Hızım çok, hızım çok. Yalnız ne vurdu be? Bir tane vurdu. Heltim de çok bu arada. Namussuz herif çok vurdu. Baya baya çok vurdu. Gelmez buraya kadar ya. Sanmıyorum. Gelse de şuralara çıkamaz o manyak. Onun için böyle bir yer seçtim kendimce. Çıkması biraz zor buraya. Ha ha! Oh, rahatladım. Ulan bir an duvar mı eksik dedim ya camdan. Allah Allah. Kapat kapat. Sen pişirdin mi lan her şeyi? Neredeyse. Şu ana kadar nasıl pişirmediysen o da çok ilginç. Ee, simidi. Bam. Simidi. Bam. Şunları da bir koyalım en azından da. Bir şey başardığıma inanayım. Ne olsun, ilk bölüm için iyidir. Özellikle yirmi küsur dakikaya bunları şettirmesi var. Kes biç artık ne kalırsa. <laughs> Ee, bam. Ee, tüm malzemeleri buraya yığabilirim.
Etraftaki taşlardan hemen biraz şey de toparlarım. Hemen derken yani artık bir sonrakine kalır o iş. Buraları toparlarım ben ya. Berileri merileri atarım. Allah'ım bu kadar hızlı çalıştığın zaman diğer Ark'ta kesin crash yiyorsun bu arada. Böyle açtım ça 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 da attım pat crash. Bu ne lan? Farklı Scout. O şu an yalan. Şu an yalan. Ama bak bunlar da işi biliyor. Masaya onu koymuşlar. Oha. Biraz fazla uzak oldu. Seni göstereyim ya. Hop. Şöyle. Evet efendim, bu bölümde o kadar diyelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.